Shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light, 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 light the shit up.
Merhaba gençler, bugün sahipli P U B G Mobile'deyiz. Hazırsanız video şimdi düşmüşce like atıp abone olup bildirimleri de açarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bana değil, gameplay'imize geçelim. Let's go. Şimdiki hemen gelen kişi sayısına bakalım diyeceğim de hiç kimse gelmiyor ki. Neyse gelirler gelirler birazdan. Ee, buraya atlayalım. Buradan bana şurada silah mı var? Heh, D P. Bak havada bana adam ver, direkt vurayım, acımadım. Oğlum adam. Heh. Arkadaşlar. Bunlar kaç kişi böyle? Bir dakika ya. Orada ne var? Tamam biz onu ver. Abi herkes kaçıyor. Bekle. Ah be. Bekle şunu reload'dan atıp geliyorum. Arkadaşlar her yerde adam var. Ama mallar. Lan siz ne kadar gerizekalısınız. Bir dakika. Lan adam. Bu neydi? üç yüz kişi aynı anda atladı falan, bir şeyler oldu, anlamadım ama. Ya botlar ya da bilmiyorum. Nerede? Üstte. Tamam. Nice. on numara beş yıldız oynadık. Ee, ben ne yapayım? A K artı Uzi. Güzel seçim. Ama yanlış oyuncu. <laughs> Yani kötü oynadı. Şimdi benim gibi iyi bir oyuncuya verildiğinde bakın neler oluyor. Tamam, bir şey, onu da almayalım, bir şey olmaz. Bir ağrı kesici gömelim.
Tamam. Aldım onu. Çok iyi aldım hatta onu. Bekle, orada ben birisini görüyorum. Botmuş lan o. Bekle, burada bir yerde. Tamam. Arkada birisi var. Sağdan ses aldım. Bot mu? Yo, Ali Hamza diyor, bot değil. Bir dakika, bir kişi daha var mı? Yok. Nice. Bir kişi daha var. Bu kadar basic bir oyunu oynayamayan aptallar. <laughs> Nice. İki oyuncu diyor. Bir kişi daha var burada. Güzel güzel güzel. Ee, şimdi buradan bir ener-, enerji içeceği içelim. iki iki saat zaten kullanmayacağımdan eminim. Tamam, o zaman şöyle yapalım. Buradan on kill'le on bir kill mi? Aynen. on bir kill'le ayrılalım. Nereye gidelim? Pochinki ve Toki'ye gidelim. Veya Yasna'ya mı gitsem? Yasna'ya çok uzak ama. Ve Yasna'ya da yani olsa olsa iki üç kişi olur. Ha, arabalar da şuradaymış. O zaman hadi diğer adamların yanına içelim. Let's go. Tamam, hiç let's go'ya gerek yok. Bekle. Hemen şık diye keselim. Geliyorum, geliyorum. Tabii biz Georgopol'u unuttuk. O şeye bakayım derken ama. Hadi oğlum, neredesiniz? Aha. Bak, düşündüğüm şey yapmış olma derken.
Marked a location.
Ne yapıyorsun sen? Siz ne Siz ne kadar mal insanlarsınız. Ya of. Ama ne yapayım ki, arada kaldım. Neyse tamam, bekle geliyorum. Gelemiyorum oraya. Gelir mi, yetişir mi?
Abi atladık ama inşallah yetişir. Yetişir bu arada. Yetişmez. Hemen bir araba bulmam lazım. Abi keşke Pochinki'ye gitseydim ya. Ha, altta hemen araba var. Bakın geliyorum. Planörle gideyim mi? Bak planörle gideceğim, tamam. Bekle hemen planöre bin. Bin bin bin. Bin. Gücü arttır, gücü arttır hemen. Seri olmam lazım. Baygınlığı kaldırmıştır zaten, ondan eminiz ama. Abi ben hep çantaya basıyorum şu şey yüzünden. Sola yatma yüzünden, dönme yüzünden ama. Tamam bak geliyorum, geliyorum, geliyorum. Ben geliyorum. Gücü azalt, alçalt. Allah belanı. Ya senin var ya bak gelmişini geçmişini soyunu sopunu topunu opunu. Üf, ne kadar malca öldüm ya. Ya ben planörü niye biniyorum ki? Ben planörü süremem ki. Ben niye böyle bir mallık yaptım acaba? Bekle şuraya biri atladı. Öne hemen alayım. Bekle bekle. Sanki yazılıyor. Pezevenge bak bir de pusuyor. Abi Scar alayım. Tamam şuradan. Şuradan e, kill yazılıyor mu lan? Elime diyor çünkü, bir dakika. Anlamadım. Kill yazılmıyor diye biliyorum ben burada. Bekle bayılttım. Yazılıyor. Değil mi?
Yok.
Yo, hala on üç arkadaşlar yazılmıyormuş. Neyse. Tamam.
Tamam. Bunun da loot'unu alalım. Bol loot'lu gidelim arkadaşlar oraya. Tamam, zaten dolu kaldırma yeri, kalkma yeri, uyanma yeri, işte artık ne diyorsanız. Abi keşke buradaki killer yazılsa bu arada, çok çok daha güzel olurdu bence. Şu an buradaki killer yazılmış olsaydı on yedi on sekiz leşim falan vardı. Rahat. Atlamışken burayı da mı temizlesem diyeceğim de yok ya. Kill yazılmıyor ki arkadaşlar. Boş verin. Bak, canlanma savaş süresi mi? Nasıl, bitecek mi? Abi hızlı hızlı seri lütfen lütfen lütfen. Lütfen. Tamam, yetiştik. Heh. Tamam, elenmedik. Son saniye yırttım bu arada. Gerçekten son saniye yırttım. Şimdi şöyle yapalım. Şuradaki e, köprüye gidelim. Köprüde bir araba bulalım. Arabayı bulduktan sonra e, Pochinki Toki arası gezeriz o zaman. Let's go. Şimdi orada para var mıydı abi? Para topladık mı? Bir tane mi? Çok toplamışız.
Aynen.
Şimdi Pochinki'ye gidiyoruz, Pochinki'ye. Şimdi burada hadi, aha bir adam varmış diyecektim. Bir gün bir adam varmış, sonra kaybolmuş.
Üç evetle uğurluyoruz.
Botmuş. Tamam, buradan iki tane de botçuğu çektik free. Nice. Abi hiç adam yok mu şimdi Pochinki'de? Kastı bu arada. Bence var. Bak ben biliyorum. Ya. Mermi attırmam mermi.
Mermi attırmam adama.
Tabii efendim.
Bu arada bir araba daha vardı ama. Gelse keşke de. Cık, gelmiyor. Tamam, no problems. Adama mermi attırmam, mermi canım birken. Götümden tırsa tırsa oynadım bu arada. Şerefsizin D B S'i varmış bir de. Arkadaşlar ben bir içeri gireyim. Şu red zone'a ölürsem şu an bu arada çok ağır söverim. Gerek yok yani böyle bir şey. Videoda küfürümüz bulunmasın. Bak kaç saattir hiç küfür etmedim sanırım. Gerek de yok böyle bir şeye. Bir rekor kırdım bu arada. Bir videoda ilk defa küfür etmedim. Çok küfür eden bir insan değilim ama işte arada ediyorum. Ee, D B S alalım. D B S'i alalım. D B S çok mantıklı bir seçim şu anda. Beraber reload'unu at. Piş piş. Ee, tava var, kan kancası falan da varmış bak şerefsizin. Nasıl da geliyor bir de üzerime koşa koşa. Kesin arkadaşı ne dedi biliyor musun? Kanki beni boş ver, beni zaten kaldırırsın. Ee, adamın canı bir bir rush'la falan yaptı. Al rushladı da ne oldu? Ne oldu hani rushladı da ne oldu? Kesin o yarı yoldaydı ya hani bana doğru rushlıyordu. Ben vur gir çık gir çık yapıyordum. Kesin orada ama arkadaşına sövdü. Şerefsiz. Bak ben anımı anlatıyorum, bir düşüncemi anlatıyorum insanlarla. Paylaşıyorum. Bunlar o mu acaba? Olabilir. Bunlar o. Ya uf. Bu sefer olmadı da oha üç kişi gelmişler ama ya. Olmaz ki üç kişi. bir vs üç nasıl atacağım falan. Bir evde falan olsaydım bu arada atardım da. Çok açıktaydık. Çok açıktaydık. Bir de arka tarafımızda da adamlar varmış. Onlar da kesin bana sıkardı. on yedi leş üç bin sekiz yüz altmış dört hasar ile videomuzu sonlandırıyoruz. Neyse gençler, umarım videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.